Arkadaşlar bu ile bu hafta bugün erkek adam tanklarını yapmaya başladık. Benim tankım bitti. Diğerlerinki daha bitmedi. Daha yapıyorlar arkadaşlar. Bakın. Bakın tankına. Paletlerini yaptı. Bununki noob tankı. Bak şimdi arkadaşlar. Bu noob. Benimki pro, bu da adamın gibi hacker. Yani basitten söylüyorum. Benimki aa, ateş etme yeri var benimkinin. Bak topçusu var böyle. Aa, ateş etmiyorum arkadaşlar. Bekliyoruz. Tekerlekleri koyup görünmez yapacak. Arkadaşlar uçak alacaktım ama yani arkadaşlar gerek yok dedim. Birisi bana hediye eder dedim. Yani alamayacağım arkadaşlar ben uçak. Ama yaparım yani, uçağın kralını da yaparım yani. O da şey ayrıntı. Net ve kesin. Ama bakın arkadaşlar, ama artık tank yapabiliyorum. Yani boyama şeyini aldım. Ben baba proyum. Aa, bende pro olanlar da var, yorumlara yazmış. Samet Karataş fanı, adamın kralı. Arkadaşlar bitti mi acaba? Bakalım. Pingey is Ludex. Bakalım nasıl yapıyor. Bir tane kapı koydu. Kapıyı koymaktan vazgeçtim. We can judge. O ne yine? World of Tanks oynayacağız arkadaşlar ya. World of Tanks oynayacağız resmen. Ben yakında arkadaşlar dev tanklar da yapacağım. Ay, içine elli kişi adam sığacak. Ya abartmayalım be, on beş ya. Mean mega tank so it's not green. Okay. Ok. Ok yazalım kısaca. Okay. Okay. Buraya bir tane namlu yapmalı kardeşimiz. Ama bununki güzel ya. Bu pro yapıyor, pro. Baba pro tankları. Arkadaşlar Dünya Savaşları tank serimiz geldi. Bakın tankımın benim topu var. Böyle topçusu var. Keşke görünmezlik yapma şeyim de olsaydı. Topçuyu görünmez yapsaydım. Anne cam çalıyor.
Ya neden ben ya? Tamam. Otomatiğe basayım.
Otomatiğe basacaksın oğlum.
Tamam. Bastım, otomatiğe gitti.
Normal kapıyı da aç.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, tank yapımımız hala bitmedi. Bu adamın tankı da güzel ya oğlum. Mega tank yapmış bak. İçine kaç kişi sığıyor adamın tankına. Tank var. Evet. Beyler bekliyoruz. Bakın benim arkadaşlar şöyle bloklar koydum. Benim tankımın nasıl olduğunu biliyorsunuz. Benim en sevdiğim kullanma taktiğiyle. Tahmin edin. Ne gösterdim ulan. Benim tankım. Tutkal bloğu arkadaşlar. Tutkal bloğu kullanırım ben yani. Tutkal bloğuyla kullanmayı çok severim. Ama sonra silme işi var. Ama arkadaşlar tabii ki de buranızı silme yeri var derken sonra gidiyor. Yok. Speaker urdu. Speaker urdu. Yapıyor tankını biraderimiz. Ya cam yapmasaydı ya. Cam kötü olmuş. Ama yok oğlum ne kötüsü, gene de güzel. Wait, bekle. Ben bekliyorum vallahi. Bu adamda boyama yok. Ama gene de fikri güzel arkadaşlar. Noob de demeyelim yani adama da. Güzel fikri var baksanıza. Noob değilmiş. Allah Allah. Adamın cetveli bile var yani bak. Uzatıyor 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 uzatıyor. <laughs> Neyse. Uzatıyor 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 uzatıyor. Sonrası net oluyor. Arkadaşlar bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Bak arkadaşlar topun içine bakın. O sırada içeriden benim yüzüm gözüküyor. Senin avradını satarım diyormuş. Bakalım gözüküyor. Senin avradını satarım. Oğlum ne korkunçtu lan.
Bunu slotlara kaydedelim ya. Nasıl kaydediliyordu? Bu ne? Neyse. Savaş, benim slotumda bir savaş gemisi vardı. Bir de Battle diye bir şey var ama bu arkadaşlar bu slot boş. Hmm, bu slotun avradını satarım. Minigunner tank mı? Ha, gitti. Wow. Minigunner tank. Adam pro pro pro'nun teki baba pro. Oha bismillah, ne yapıyor bu? Adam çük gibi bir şey uzattı da oradan. O neydi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Arkadaşımız tankını yapıyor. Evet. Hmm. Ama namlusu biraz kötü olmuş ya. Neyse sağ olsun. Bunun tankı, onun tankı, benim tank. Küçücük, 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 küçücük tankım var. Olamaz arkadaşlar. Bu ne lan? Topçuk. Topçuk var burada. O kibrite bak. Senin anana oranım. Bekliyoruz arkadaşlar. sekiz dakika oldu adamla. Hala şey yanmadı. Ay yeni sıfır ne? The Carves. You will test it all to. Baştan sona mesajları okuyacağım. The shovel tool diyor. Ok. Shovel. Hello guys. Welcome to my channel. Shovel, shovel, shovel. Tool. Oluyor lan? No. Man. No, shovel yapalım. No, shovel, wait. Bekle. What shovel? Neyi shovel'layacağım ya? Oğlum ne diyor bu? This icon is the thing where we dig with, not thrower. Shovel, not thrower. Ok. Arkadaşlar beklemekten öldüm öldüm. Cacığım çıktı ya.
Come finish. Ha, sohbetimizi dinlersiniz arkadaşlar. Ne yapalım? Baba Promuzun tankı. Bakın arkadaşlar, böyle şey bir tane koltuk koymuş. Koltuğun yanına şey olsun diye, süs olsun diye şuraya yük koymuş gibi bir şey. Yanına süs olsun diye yük. Tank yarışı. We have to reach. Tamam lan, meydan okuyacağız birbirimize. On the P V P. On the P V P. On the P V P.
Bitirdin mi anneciğim? Ada.
On the P V P. On the P V P. On the P V P.
Ada şu biri siler misin?
Menü P V P P V P P V P P P P P P V P P V P P V P P V.
Ada her geldiğinde uyarıp mı gideceğim annem ben seni? Bile yapmıyorsun ya.
Şu.
Böyle bitiremezsin, ben sana söyleyeyim yani.
Takımdan gitti herhalde adam.
Şu sildiklerini tekrar yap. Şu iki tane biri tekrar yap.
I'm in P V P mode on battle.
Alt sıraya geç şimdi. Tamam, alt sıraya geç.
Battle.
Aralıklarla yap bakalım, güzel güzel yap. O neydi Ada?
O zaman savaş ya.
Bu bire benziyor mu? Burayı zaten mahvettin, güzel.
Bir topçu olmaz arkadaşlar.
Bak.
Şu görünmezlik şeyi olsaydı topçuyu da boyayalım arkadaşlar.
Bitişik yapıyorsun çok. Ayrık ayrık yap biraz.
Topçuyu da beyaza mı boyasak?
Tamam. Karalama. Aha.
Yok ya, böyle topçu mu olur, avradını sattığımın topçusu. Sade daha güzel be kardeşlerim ya.
Hadi. Hadi aşkım.
Bekliyoruz. on bir dakika oldu, hala yapmıyor adamlar.
Süper.
Just wait.
Aralıklı aralıklı yaparsan çabuk biter. O aralıklar çok iyi.
Arkadaşlar e,
Devam et. Aferin kızım.
size tankların yapımını öğreteceğim. Adamlar tanklarını yapması uzun sürecek. O zaman birazdan gene devam ederiz. Görüşürüz.